Size şu an ben aslında öğlen böyle 2 gibi falan, 2.30 gibi sesleniyorum ama bunu başa koyacağım. 56 tercih mi? Kaçıncı tercihinde burası?
Hı?
56.
Yok.
<laughs> Hayvan vurmuş. İnek sanırım. Ya hangi hayvan olduğunu sorgulamadım. Herkese merhabalar. <laughs> Bayağı uzun zamandan sonra bir vlogla karşınızdayım. Fakat nasıl olur bu video hiç bilmiyorum. Aslında şu an öğlen böyle 2 gibi falan ben size 2.30 gibi sesleniyorum. Ama onu videonun başına koyacağım. Bu videomda birazcık daha işte daha sessiz böyle bir şeylerin ne olduğu, dışarıdan böyle bir acile bakabildiğiniz bir gözle bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Çünkü şöyle sirkülasyon çok fazla ve siz bu sirkülasyon içerisinde her şeyi isteseniz de asla çekemezsiniz. O sebepten ötürü böyle birkaç böyle konuşmamı, hastayla olan iletişimi, hastaların tabii ki mahremiyetini koruyarak işte orada olan belli kırık, çıkık vesaire gibi şeyleri işte sevk ettiğim durumları falan. Hani onları elimden geldiğince göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdiden iyi seyirler.
Bir daha yazdırayım mı onu?
Denesene belki yazar.
Ben burada 3 kere denedim.
Bir şu kafa indirip kapatınca çalışıyor.
Aha, Yasin de burada kral. Şeyini alalım.
Tamam hocam. Neyse bakalım. Hangi hasta?
Sekreter yok zaten. Sekreter olmuyor.
Bir de şey reçetesinde
Seni de kirli gördüm.
Allah
Seni de kirli gördüm.
Alkolik hanım.
Bakterilerinizi.
Mukaddes ne olmuş Zehirlenmeye?
Yatırmıştı en son Ferda abla beni aradı evdeyken.
Burada yatırdım onu.
Burada yatırdı. Sonrasında aradı, dedi ki 114'ün başka önerisi oldu mu dedi. Ben de ileri olarak olmadı dedim. Dedi ki yani dedi ona steradin veriyorum, dopamin veriyorum, tansiyon yükselmiyor. İrdapin plus içmişti ya baya. O da bradikardi ve işte hipotansiyon yan etkileri falan var diye.
12, 12, 16 saat sonrasında toparlar ama onun tansiyon
Yani işte şey dedi, o zaman ben steroidle başlayacağım. Başla başlama diye bir şey dedim dedi. Ben de demedi dedim.
4 4x4 ekort yapılabilir. Ben olsam hatta 4x100 hidrokortizon yaparım.
Vallahi abi ben bir şey yapmazdım, ilerisini bilmem. <laughs>
Hidrokortizon şey olmasın diye, adrenalin.
Hasan hocam, elden ele Mesut hocamın taktiği.
Allah'ım kadar. Ha ben de şey elden ele.
Elden ele.
Adrenalin yetmezliği hangisi?
Murat'ı yok.
Sarı alan. Doktor Mukaddes.
Oksijen bir şey demedim ben. Oksijen yok ki zaten. Şey hayatı boş.
Tamam şey yapıyorum. Salih Yakup abi bir şey yapsana hemşire arkadaşlardan kim?
Hocam oksijenle mi gideceğiz, oksijensiz mi?
Oksijenini bir çıkar bakayım.
Şey, oksijen de yok zaten de.
Tamam, oksijensiz gider o teyze ya. Şey değil, desatüre değil o.
Bu adlide bizim.
Kan grubu almıyoruz.
Diyor. Puan yok ki.
Herkes birinci tercihine yerleşti.
Kura.
Spontan o kura.
Herkes birinci tercih, birinci tercih.
Herkes birinci tercihine gitmiş o zaman. Tercih falan da yapmıyorsunuz değil mi?
Tercih yapıyoruz.
Yapıyoruz ya işte, birinci tercih Turhal yazdım. İkinci Şırnak'tı.
Şırnak mı? Şırnak.
Tokat'a niye sevindik zannediyorsun sen? <laughs> İki Şırnak olduğu için. <laughs>
Kaç tercih yapıyorsunuz toplam?
10 tane hakkın var ama zaten birinci tercih, ikinci tercih olmadıktan sonra genel kuraya kalıyorsun tahmini.
10 tane.
Genel kura da Allah'ın defettiği yerler yani ya da bazen çok iyi bir yer oluyor bazen yani.
Genel kura da neresi boşsa oraya atıyor. Askeriye atıyor.
Hani çünkü orayı birisi böyle simülasyonda dolu gibi gösterip boş bırakıyor ama boş kalıyor yani. Bunun şeyi çok kötü oldu.
MI hastası nereye gidiyor şimdi?
MI Tokat devleti çıkıyor.
Arayayım.
Ekibe haber verdin mi sen abi?
Ekibe ulaşamadım. Hemen haber veriyorum hocam.
Sen yeri belli oldu mu senin hastanın?
Sevkimiz var abla. Burada mısın?
Neyse. Yok.
O hasta burada kalacak bence ya.
Yok burada.
Ben burada kalacağını düşünüyorum.
Tamam hocam.
Efendim?
İki ekibimiz de yok. Röntgen personeli için Zile'ye gidiyorlarmış hocam.
Neredelermiş? İkisi de mi Zile'ye gidiyormuş?
Yok, birisi Tokat'taymış. He? İnna şey MI ya. MI tamam.
Zile'de de mi ekip yok? Zile'de yoksa vaka ekibi çıkaralım.
Bir şey sorabilir miyim?
Ben şimdi halledeceğim, tamam. Amcanın ilaç alerjisi var mı?
Yok herhalde öyle bilmiyorum.
Sana müsaade et. Tamam mı?
Şeyi yok sanırsam.
Serum takılır.
Ha, var mı?
Ne yok? Order mı?
Hasta.
Var. Şu an tabelamızı gösteriyor. Buna tabelaya tedavileri gireceğimi gösteriyor.
Tabelayı bunu vereyim istiyorsan.
Bunu vermiyor muyum?
O da olur. Bunu çıkartınca bunu veriyorum. O da olar. Olar.
Yazayım mı? Onu çıkardıysan oraya yazayım mı? <laughs> O zaman bu israf olmasın. Buraya geri koyayım.
Evet.
Kim hasta?
Ben gözaltı çıkış mı? Dur halledeyim. Ben bakmıştım o hastayı, hallederim şimdi. Evet, şimdi uyumaya geldim. Şöyle minnak doktor odamızı da göstereyim. Birazcık dinleneceğim. Saat 3 gibi falan oldu sanırım. Aynen öyle bir şey oldu. Ve artık birazcık dinlenme vakti diye düşünüyorum. Sabahtan beri iki tane hastam vardı. Onları bekliyordum. Onlarla uğraşıyordum. Bir tane amcam pnömoni ve koaha taktı. Aslında hani evde de tedavi alabilirdi. USOT cihazı falan vardı ama şöyle bir durum vardı. Amcanın cihazı bozulmuş. Onun için onu dahiliyeye yatırdık. Dahiliyeciler <laughs> bunu dinlesinler. Dahiliye böyle bir bölüm arkadaşlar. Yani göğsün, ürolojinin, kardiyonun, ya onun bunun bir sürü işini yapıyorsunuz. Bence zor. Bir tane de amcam vardı. Trop yükselmesi oldu. Onu non-ST MI tanısıyla eko falan yaptı kardiyomuz. Anjiyo merkezi olan yere sevkini çıkardık. Böyleydi. Birkaç tane soru var. Çok gelen, onları cevaplayacağım. Şimdi öncelikle bu vlog nasıl oluyor bilmiyorum. Çünkü ben çok erteledim dostlar. Yani sonuna kadar haklısınız bu konuda. Herkes bana işte neden bir vlog yapmadın diyor. Çünkü şöyle, yani artık öğrenci değilsiniz, meslek hayatına atılıyorsunuz, belirli etik değerleri bilmeniz gerekiyor, işte mahremiyeti korumanız gerekiyor falan filan. Şimdi bunların hepsini yaptığınız yerde bir şey çekmek çok zor, bu bir. İkincisi, küçük yerdesiniz. İnsanlar attığınız adım bile konuşuyorlar ve insanın işi yok. <laughs> Gerçekten işsizler. Primer öncelikle burada hasta değil, hasta mahremiyeti şu bu falan asla değil. Laf olsun, söz olsun, dedikodu olsun, bu bunu dedi, onu çekelim, onu konuşalım, o bunu dedi, onu çekelim, bunu konuşalım olduğu için böyle yerlerde bir şey yapasınız da gelmiyor. Açık ve net söyleyeyim. Elinizde kamerayla gezemiyorsunuz. Şimdi bu Malatya'da yok muydu? Elbette vardı. Yani Malatya'da herkes içerik mi üretiyordu? Hayır, asla. Ama böyle buraya geldikten sonra bana bir soğuma geldi. Oysa benim en sevdiğim yer YouTube ve ben soğudum yani bu durumdan ve gerçekten hiçbir şey çekesim gelmedi. Sonra durdum, dedim ki ya boş ver ya dedim. Tınlama abi, öyle bir eraya eriş artık falan dedim ve bir vlog çekmeye başlayayım dedim. Bir yandan da şöyle bir şey oluyor. Hani sürekli bir sirkülasyon var ve hani neresinden tutup da çekeceğinizi bilmiyorsunuz. Sürekli telefonu kenara koydum. Uzun uzun çekimlerin arasından kesitler koyayım en iyisi dedim. Ve birkaç tane böyle kıymetli, değerli bir şeyler görürsem onları paylaşırım dedim. Zaten gününe göre de çok değişiyor. Hani bazı günler çok farklı vakalar görüyorsunuz. Bazen fix vakalar görüyorsunuz. Mesela burada astım, koah atak çok gelir gibi. O sebepten mütevellit <laughs> çok bir vlog falan hani şey yapamadım, çekemedim ve en azından bir geri dönüş olsun dedim. Beni başından beri takip edenler bilir, ben YouTube'u hep böyle bir anı deposu, kutusu olarak görüyordum. Çünkü özellikle depremden sonra şunu fark ettim ki hani bir yerler yıkılıyor, bir şeyler elimizden bizim gidiyor ve bunların için bir şey yaptıysanız, kenarı anılar koyduysanız ciddi manada mutlu oluyorsunuz yani ve açıp açıp onları izliyorsunuz, onlara bakıyorsunuz. Ben de ne olursa olsun ya, kimin ne dediğinin önemi yok, benim ne hissettiğimin önemi yok, editin ne kadar sürdüğünün bir önemi yok. Ya koy kenarı bak kardeşim yani dedim. Hani Paylaş ne olacak diye düşündüm. Yanlış bir şey yapılmadığı sürece ve öyle bir giriş yapıp başladım. Şimdi birazcık burada dinleneceğim hazır hasta yoğunluğu yokken. Çünkü yani 24 saat böyle arada dinlenmeler yapmazsanız asla geçecek bir şey değil. Ki çoğu zaman sarı alanda çok dinlenme fırsatı da asla yani yakalayamıyorsunuz maalesef öyle. Öyle işte. Biraz şey yaptıktan sonra geri tekrar geçeceğim. Öpüldünüz. Bir tane kadın hastam vardı. Hasan'a 3. kontrol trobunu al diye tembihlemiştim. Nisan ayında anjiyo öyküsü var. Bakın 28-43, üçüncüsü 311'e yükseliyor. Görüyorsunuz değil mi? EKG'de değişiklik yok ama non-STEMI.
50 yaşında adamlar. 50 yaşında adamlar oturmuş. Gece gençler geliyor zaten. Gece 3'e 4'e kadar. En eğlenceli.
Ne zaman yapalım hocam?
Pansumanı günlük ya da 2 güne bir şeklinde yapmaya çalışın, tamam mı?
Kaç gün yapalım hocam?
Bir hafta kadar yapın, tamam mı? Daha sonrasında ben orayı sürmeniz için merhem de yazacağım enfeksiyon kapmaması için.
Tamam.
Yine bir de sütür yani dikiş attığımız için de antibiyotiğini yazıyorum ki ben enfeksiyon kapmasın, tamam mı?
Evrak almana gerek yok mu? Numara vermene gerek yok mu?
Değil.
Evde ağrı kesici, ateş düşürücünüz falan var mı?
Allah.
Yoksa yazayım.
Şimdi sormam lazım. Yazın siz yine de tamam.
Yazayım ben. Kaç kilogramsın?
Tamam, geri sevk yaparım ben.
Tamam.
Üç var mı?
Onu da yaptım ben de daha
Fatih, şöyle 35 falan varsın aynen. 30-35 varsın sanki.
Hangisi abi?
Yazdığım şuruptan 2 ölçek şeklinde alabilir, tamam mı? Ağrı kesici, ateş düşürücüden.
Tamam hocam.
Şöyle vereyim. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Belki de yumurta
Orhan şimdi. Şöyle şuradan git. Biraz daha şu tarafa git. Dur, bir dakika.
Keşke. Şöyle hastanın notunu şöyle düşüyorum sistemine. Şimdi kontrol röntgen göreceğim. Bu da grafinin sonraki hali. Şöyle göstereyim. Valproate olduğu için hastanın böyle eli böyle.
Mezun yarım saatte gidecek. Damar yolu var herhalde. Sabahtan geldiydi.
Bugünün maçı bitmedi.
Bugün günlerden Türkiye.
<laughs> Dışarıdan sipariş verdiğinizde inanın bana hiçbir tad alamıyorsunuz. Şimdi 24 saat gibi bir süre nöbetçisiniz, tamam mı? Ve hani bir gün içerisinde bile sabahtan akşama kadar rahat 3 öğün falan yerken, hatta bazen insanlar ara öğünler falan daha fazla yiyorlar. Siz 24 saat böyle aktif, hadi 24 saatin işte bir kısımda gece uyuduğunu düşün, 20 saat gibi aktif falan çalışırken acıkmamanız imkansız. Ve böyle sürekli dışarıdan artık bir şeyler hissetmekten çok bunalıyorsunuz. Hastanenin yemekleri de öyle hani çok lezzetli değil. Ve şey hani yağlı oluyor ya da bir midemi ağrıtıyor ya da doyurmuyor falan. Onun için elimden geldiğince evden getirmeye çalışıyorum. Sabah sandviç getirmiştim. Arada bir smoothie içtim. Bugün de şöyle, menüde şöyle göstereyim. Altta tam buğday makarnam var. Üstte de Migros'ta bir marka Tata mı Tatam mı? Unuttuğum bir markanın mercimekli enginarı vardı, hazır o. Onu üstüne koydum çünkü öyle bir vaktim yoktu yani. Eğer vaktim varsa işte evde başka bir şeyler falan da yapıyorum. Ama şöyle daha çok yemek getiririm ama termos kap alacağım. Termos kapla getiririm diye düşünüyorum. Çünkü burada buzdolabımız var. O da yeni oldu yani, önceden buzdolabımız da yoktu. Hani bir şey getirdiğimizde falan çok şey oluyor. Nasıl diyeyim size, soğuyor. Bu sefer bunu ısıtmanız gerekiyor. Isıtamıyorsunuz falan. Öyle bir durum var. Bu da evde hazır şeylerden getirdim. Tahtaymış. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Bakalım tadına nasılmış. Size birlikte bir tadım yapayım önce. Yemek de çok güzel. Enginarın da bir tadına bakayım bir saniye. Güzel. Beğendim. Lezzetli bir menü. Yanına da bir ayranım var. Ayranımı açacağım şimdi.
Şöyle koymuşum.
Şurayı boş bırakalım.
Şimdi saat 11'e geliyor. Kantine doğru geçiyorum. Size kantinimizi de göstermek isterim. Şöyle. Kırmızılı yer. Bizim bahçemiz çok güzel bu arada. Hastanenin bahçesi falan. Hastanemiz bence güzel bizim. Ben beğeniyorum yani. Suyum bitmişti. Su alacağım. O sırada Hasan bir sevk çıkarıyor. Yeşil'de de iki arkadaşımız var. Onlar devam ediyorlar falan. Bir şeyler alacağım falan. Çünkü akşam yemeği beni çok kesmedi. Bir de ben dün dudağımın şey yapmıştım. Damağımı yakmıştım daha doğrusu, sıyırmıştım. Onun için şey falan aldım gerçi. Merhem falan vardı evde, onu falan sürdüm ama çok da tatmin etmedi. Öyle. Bugün onun için çok çay kahve içemedim. O da beni bir mutsuz etti. Bu ne kız, kırmızı şey geldik. <laughs> Bu ne böyle? Bu nasıl? Evet aldım ama pahalı. Bu arada şöyle göstereyim. 2 tane soğuk kahve aldım. Tamam mı? 2 sade soda aldım. Bir böyle küçük çerez aldım. 2 tane de karam aldım. Ve 330 mu, 340 mı, 320 mi?
O tarz bir şey ödedim ya, bilmiyorum, bana birazcık pahalı geliyor ama benim eski videolarımı izleyenler bilir ya da İnönü'den arkadaşlar izliyorsa bence İnönü de pahalıydı yani, hani kantin falan. Öğrenciydik tabii o zamanlar, pahalı geliyordu ama şimdi de şey oluyor hani eğer dışarıdan falan da söylüyorsanız böyle yemek falan, nöbette kazandığınız parayı yemeğe veriyorsunuz ve nöbete ekstra gelmenizin hiçbir manası olmuyor. Bizim ekstra nöbetimiz çok çıkmıyor ama hani pek bir manası olmuyor, öyle söyleyeyim. Şimdi geçiyorum bizim acil servisimizin içine tekrar. Her şeyi aldım. Asıl almam gereken su almayı unutup geldim. <laughs> Bize ilaç alerjin var mı? İlaç alerjin. Süper tansiyonu var. O hemşire hanımın getirdiği buzu uygula, ağrısını alır. Hala monitorize edelim orayı biz.
Biraz daha bağlı. Lavaboya girmiyor.
Neredeyse para kontrol ediyor.
Nasıl bir memleketiz yani?
Günlerce diyor. Dediğine göre bence bir 15 günü var.
Adama oda ayarlamışlar ya. Bir ay da olabilir.
Oh, yiyip içmiştir.
Çok güzel lan aslında.
Çenesi çıkan bir hasta var. Benim de çenem çıkmıştı bu arada. Çok konuşmaktan herhalde. Şöyle. Kullandığı ilaçlar yanınızda mı? Kullandığı ilaçları. Bir sorar mısınız? Amcanın dinlemekle ince kabaralleri var. Ronküsü var. Ateşi de bence yüksek. Hemşire arkadaşlar, ateşi kaç amcanın? Tamam. Burada şey, neyse durun, EKG'nizi çekin lan. Ha tamam, gördüm sistemde.
Çekti mi?
Şimdi gece 2.30-3'e geliyor. Lavabo kısmına geldim. Bir anda ortalık o kadar karıştı ki size anlatamam yani. Yüklenme hastası, SVH, işte yoğun bakıma yatış, yok elde kesi falan, böyle kırıklar vesaire derken böyle bir anda patladı. Birkaç tane görüntü var şimdi size göstereceğim. O hastalarla falan ilgilendik derken öyle yani o böyle bir anda patlayan acilde hani hiçbir şeyle ilgilenemezsiniz ve saate bir bakarsınız böyle 5 saat falan geçmiştir ya. Tam olarak o anı yaşadık. Şimdi gidiyorum. <laughs> Evet. Şimdi size o röntgen hastalığını bulup göstereceğim. YouTube vlog yapıyor. Dahil olmak istiyorsan gelebilirsin. <laughs> Ömer bu ne zaman? 10 ay önce mi demlenmiş çayın zift gibi?
5 dakika önce.
5 dakika önce mi? Sallama abi.
Harbi öyle dedi.
Vallahi mi? Şimdi hastayı bulup göstereceğim. Bir saniye. Şöyle hayvan vurmuş. İnek sanırım. Ya hangi hayvan olduğunu sorgulamadım. Şöyle bir görüntümüz var. Bu hasta da cama yumruk atmış ama camı röntgende çok görmezsiniz dostlar. İyi bir muayene yapmanız ve yıkama yapmanız gerekiyor. Öyle göstereyim. Şimdi bir de SVH göstereceğim size. Çok güzel odaklamıyor ama neden böyle oldu bilmiyorum. Şöyle. Bakın gördünüz mü? Bak karşılığı var karşıda. Burası. Bu da SVH. Şöyle şu amcamı göstereyim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Lıkır lıkır dolu. Şimdi diğer sekmede de açacağım. Bekleyin. Bakın. Ciğer lıkır lıkır yani. Lasix idame gidiyor şimdi bu amcaya. Sondasını taktık. Böyle. Yani yoğun bakımlık bir hasta bu. Böyle takip edeceğiz bir süre. Böyle. Herkes bir kafada. <laughs> Oo, Allah acıktım. Bu ne ya? Akşam hava soğudu yeterince. Burası bizim ambulans girişimiz. Şöyle şurada ambulanslarımız var gördüğünüz üzere. Şimdi saat 4:40 gibi bir şey oldu. Biz geceyi genelde ikiye bölüyoruz. 2-2 doktor kalıyoruz. İşte böyle shift çalışıyoruz. Bu da bu İnönü'nün şeyi. Bu sene yapılmış sivitlerde. Ben hastalarımı devrettim. 2 tane hastam vardı. Onları devrettim. Şimdi ben dinlenmeye geçiyorum. 8'den 8'e zaten devir oluyor. Ve sonrasında sabah tekrar diğer ekip geliyor ve böyle devam ediliyor. 24 saatlik nöbetler bu şekilde. Bugün şansıma bahtıma diyeyim, tuttuğum en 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 rahat ve en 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 iyi sarı nöbetlerinden bir tanesiydi. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu nasıl rahat sevkler yaptınız şu bu falan, ama bazen o kadar kötü geçiyor ki. Mesela bugün çok az adli yazdık. Normalde biz burada çok fazla adli yazıyoruz ve doğal olarak hani bu yoğunluğunuzu ister istemez tabii ki artırıyor. Her neyse, onun için böyle bir tık daha enerjimi ilk vloguma böyle daldığım için de mutlu oldum şimdi, yalan da söylemeyeyim. Umarım ilk vlogum günahı olmaz, güzel olmuştur. Siz de beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Geliştirebileceğimiz noktalar falan şöyle bir bakarız. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. İyilikle kalın.